Bursa'dan çok başarılı gençler çıksın. Çok üst düzey üniversitelerde okusun. Bizim için değerlisiniz. Biz biliyorsunuz imkanı olmayanlara Y K S kurslarına hazırlık, farklı eğitimler, kitapçıklar, bir sürü destekler veriyoruz. Beraberinde de işte şimdi de tercih tırlarımız falan var. on yedi ilçenin tamamında bu ülkenin böyle beyin gücüne ihtiyacı var. Çok e, kaliteli beyin gücüne ihtiyacı var. Sizlerde o ışığı da ziyadesiyle gördüm.
Bursa Büyükşehir Belediyesi de bizi bu konuda çok desteklediler. Teşekkür ediyoruz. Ödülleriyle de bizi motive ettiler. Bu tür çalışmaların da devamını bekliyoruz.
Türkiye dokuzunculuğu elde ettim eşit ağırlık puan türünde. Burada da bir tablet ve bir e, Cumhuriyet altını ile ödüllendirildik.